Sevgili arkadaşlar, iki bin yirmi birde iki bin yirmi bir L G S'de matematikte soru dağılımı nasıl olacak? Onu konuşacağız. Ne tarz sorular gelecek? Şimdi öncelikle bakın, burada hikaye şudur. Eğer talim terbiye bir dersin konusunu bir ay yapıyorsa, bir ay boyunca aynı konu anlatılıyorsa oradan daha çok soru geliyor. Ama iki haftada bitecek, bir haftada bitecek bir konu varsa oradan soru gelme ihtimali daha az ya da bir tane. Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Herkes biliyor ki asal çarpanlar katlar konusunda çarpanlar katlardan bir soru gelecek. Ne demek bu asal çarpanlar katlar konusu? Yani bir sayının, mesela örnek veriyorum kırk iki sayısının işte asal çarpanları nelerdir diye sorduğunda mesela ne diyorduk? kırk ikiyi parçalıyorduk hani ikiye bölüyorduk yirmi bir, üçe bölüyorduk yedi, yediye böl-, tekrar yediye bölüyorduk, bitiriyorduk. Ve buradaki asal çarpanlar iki, üç ve beş sayıları, yani kaç taneymiş? üç taneymiş. İşte böyle asal çarpanlar, bu kazanım bu bir. Mesela sekizinci sınıf kazanımı. Başka ne kazanım? Mesela tam sayı kuvvetleri. ikinin tam sayı kuvvetleri iki üzeri sıfır pozitif tam, tam sayı kuvvetleri ya da ikinin doğal sayı, doğal sayılar sıfırdan başladığı için ikinin doğal sayı kuvvetleri dediği zaman iki üzeri sıfır, iki üzeri bir, iki üzeri iki, iki üzeri üç, iki üzeri dört, iki üzeri beş. Sor, bir problemin içinde bu kazanımı sorgulayabilir. Böyle bir problem uydur. İşte der ki mesela işte bir engelli koşusunda A koşu şey engeller üçün tam sayı kuvvetleri mesafelerinde konulmuştur. Sen ikinin ya da üçün tam sayı kuvvetlerini bilmiyorsan o soruyu çözemezsin. İşte bu bir kazanım. Şimdi asal çarpanlar katlardan, e, şimdi tabii bunu biliyorsunuz yeni nesil sorularda kurguluyorlar. İşte adam bir hikayeyi yapıyor ama olayın özünde bunu soruyor, bunu soruyor. Yani asal çarpanlar katların altı yedi tane zaten şey var. Temel kazanım var. O kazanımlardan birini sorguluyor. Şimdi geldik bak, bir soru buradan gelecek. Bir soru. Şimdi ikinci matematik sorusu kesinlikle herkes biliyor. EBOB EKOK gelecek. Kesinlikle EBOB EKOK'tan bir soru gelecek. O kadar çok yaptık ki bu sorulardan. İşte fayanslar dizdik, yok arabaları sokakların bir kenarına bir kenarına aralıklarla dizdik. Yok efendim bir odanın içine sandalyeler aralarına boşluklar yaptık. O kadar değişik şeyler yaptık. Bayraklar koyduk, bahçenin etrafına ağaçlar diktik, aralıklarla diktik. Yok efendim yani bir sürü böyle soru gördünüz. Bunlardan EBOB EKOK'la ilgili bir soru. Kesinlikle ve kesinlikle EBOB EKOK'suz zaten bir L G S sınavı düşünülmüyor.
Muhakkak gelecek. Şimdi geldik üç numaralı soruya. Şimdi en az iki soru bu konulardan geldi. Şimdi üslü sayılar konusu geldi. Üslü sayılar arkadaşlar sınavın, yani sekizinci sınıfın anlatılırken uzun anlatılan konularında bir tanesi. Üslü sayılar kendi içerisinde bir bilimsel gösterim. Gösterim. Kesinlikle bilimsel gösterimden bir soru gelmesi lazım. Ondan sonra bir de dört işlem sorusu. Yani nedir dört işlem sorusu? Üslü sayılarda çarpmayla, toplamayla, çıkarmayla e, ve bölmeyle ilgili üst, yani esas kazanımı sorgulayan, dört işlemi sorgulayan bir üslü sayı sorusu gelmesi lazım. Bir soruda dört işlem, yani üslü üslü işlem sorusu sorusu gelmesi gerekiyor. Bir soru da oradan gelecek. Şimdi e, birinci dönem e, konularından bakın, bu birinci ünite, birinci üniteden dört soru birden gelmesini düşünüyoruz ki bazen bu soru adedi üçe bile çıkabilir. Ama minimum e, iki soru da buradan gelecek. Geldik. E, dört numarada buradan olduğu için e, dört numaralı soru da üslü sayılarda dört işlem. beş numaralı soru ne olacak? Köklü sayılar. Kareköklü sayılar yine çok uzun süre anlatılan, müfredatta uzun süre anlatılan bir konu. Onun için onlardan da bir tane yaklaşık değer sorusu. Yaklaşık değer sorusu. Biliyorsunuz ki şöyle bir şey söylemeden edemeyeceğim. Mesela diyor ki adam e, kök yirmi sayısı sayısı diyor. E, hangi tam sayıya daha yakınsa ona yuvarlıyoruz diyor. Mesela böyle bir şey söylediği zaman kök yirmi sayısı hangi tam sayıya daha yakındır? Tam sayıya daha yakındır. Daha yakın. Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Ee, kök yirmi sayısı kök on altı ile kök yirmi beş arasında. Tamam mı? Sen mesela kök on yedi, kök on sekiz, kök on dokuz, kök yirmi, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört sayılarını yazdın. Şimdi bak bunlar tam sayılar. Bu dördün, bu da beşin tam sayısı. Arada kaç tane sayı var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane var. O zaman bunu ortadan ikiye böldüm. Bu tam dört buçuğa karşılık geliyor. Şimdi adam sana yirmiyi verdiği zaman bu hangi sayıya daha yakın dediği zaman bu dörde daha yakın. Çünkü dört buçuktan sonra beşe daha yakın sayılar. yirmi bir beşe daha yakın. yirmi iki beşe daha yakın. yirmi üç beşe daha yakın. Mesela bunu çok sorgulayan soru var. Yani bunun kurgusunu yapar adam. İşte top, toplar atılır, işte kökün içinde bu değerler yazılır, işte yok dörde yakın olanları o torbaya koyarız falan gibi böyle hikayeler uydurur. Ya ama özünde yakın, daha yakınlığı sorar. Mesela kök yirmi sayısı hangi sayıya daha yakınmış? O zaman dört sayısına daha yakınmış. Yani mesela bu şeyi yaklaşık değeri daha da başka şekilde de sorabilir. Yaklaşık değerle ilgili bir soru, bir soru buradan bekliyoruz.
Sonra altı numarada bir yine köklü sayılarda işlemler sorusu. Köklü sayılarda larda işlem sorusu. Şimdi bu köklü sayılarda toplama, çıkartma, çarpma, A kök B şeklinde yazma, A, A'yı içeri sokma ya da e, işte dört işlemin yanında bir de sıralama sorabilir. Hangisi daha büyüktür, hangisi daha şeydir. Köklü sayılar veriyor. Ondan sonra işte e, o hangi şehir ona daha yakındır diyor. Yeni nesil yapıyor. Ama aslında kök, kökleri sıralıyor. Bir soru da buradan gelecek. Dolayısıyla kareköklü sayılardan iki soru. Bakın arkadaşlar, bazı sınavlarda üslü sayılardan üç soru, bundan iki soru. Bazı sınavlarda buradan iki soru, buradan üç soru geldiği yıllarda oldu. Ama minimum iki soru köklü sayılardan, iki soru üslü sayılardan soru geliyor. Dolayısıyla şimdi şu ana kadar altı soruya ulaştık. yedi numarada olasılık var. Şimdi olasılık arkadaşlar pis bir konudur. Bazen çok kolay soru gelir. Çok fazla kazanımı yok. Yalnız olasılık e, içerisinde şey yapıyorlar. Başka konuları soruyorlar. Mesela asal çarpanın kat bilgisini olasılık sorusunda sorabiliyor. Kök, kareköklü sayıları olasılık sorusunda sorabiliyor. Yani ne bileyim katı cisimleri olasılık sorusunda sorabiliyor. Yani birbirinle iç içe olan birkaç konuyu birlikte barındıran bilgiyi sorular olasılık sorusunda gel- geliyor. Ee, ama çok rahat, ya eski yıllarda daha çok kazanımı vardı olasılığı, şimdi çok az var. Onun için oradan bir tek soru gelecek, bazen çok kolay da geliyor. yedi numara bir tane olasılık sorusu var. sekiz numara. sekiz numarada ne var arkadaşlar? Veri analizi var. Analizi. Şimdi ben size şunu söyleyeyim. Veri analizi ee, genelde hani iki tane e, daireyi çizgi grafiğine çevirmek ya da daire grafiğin, çizgi grafiğini daire grafiğine çevirmek. Yani bir grafiği bir grafiğe çevirmek size zor geliyor. O tarz bir değişim, öyle bir soru da üretilebilir. Ee, ya da çok e, klasik bir veri analizi sorulabilir. Zaten e, biz istiyoruz ki sekizinci sınıflar muhakkak grafik okumayı bilsinler. Daire grafiği nedir, çizgi grafiği nedir bilsinler. Tabloyla bir şey anlatıldığı zaman onun okumayı bilsinler. Çünkü e, internasyonel ortamlarda, eğitimlerde çok veri analizi, veri çok kullanılıyor. Onun için veri analizi önemli bir konu. Buradan bir soru kesin gelecek. Bazen iki soru da sorabiliyorlar. Ama bir soru veri analizinden gelmesi lazım. Geldik dokuz, dokuzuncu e, soruya. Cebirsel ifadeler giriyor arkadaşlar. Cebirsel ifadeler. Cebirsel ifadelerde bir tane özdeşlik sorusu. Bir soru özdeşlikten gelecek.
Özdeşlik ne? Ne? İşte tam kare ifadeler. Yani A artı B'nin karesinin açılımı ya da A kare eksi B kare iki kare farkı açılımı soruları gelebilir. Ya da tabii bunun eksilisi de gelebilir. İşte buna özdeşlik sorusu diyoruz. Bir soru oradan. Bir soru da arkadaşım problem içerisinde problem olarak problem olarak cebirsel yazım sorusu sorabilir. Bir ifade verir. Sen onun cebirsel olarak nasıl yazılacağını aşağıdakilerden hangisi onun cebirsel yazılışıdır diye bir soru da oradan gelecek. Yani cebirsel problem. Cebirsel yazma problemi. Yazma. Yazma problemi gelecek. Tamam mı? Cebirsel yazma problemi. Şimdi bakın on soru yazdık. Yani asal çarpan, EBOB EKOK, üslü sayıdan bilimsel gösterim, dört işlem sorusu, yaklaşık değer sorusu, kareköklerde A kök B sıralama şeklinde bir tane problem sorusu, bir tane olasılık, bir tane veri analizi sorusu, cebirselde özdeşlik sorusu bir tane, cebirsel yazma sorusu problem şeklinde bir tane. Bu şekilde on soruya ulaştık. Geldik on bir numaralı soruya. on bir numaralı soruda arkadaşlar üçgen çizimi ve yardımcı elemanlarla ilgili bir soru. Üçgen çizim sorusu. Üçgen çizimi sorusu. Şimdi e, biliyorsunuz işte üçgen eşliği adı altında şey var ya da yardımcı elemanlarda katlama soruları e, gibi e, sorular var. E, ben hani e, daha çok şey seviyorum işte e, kenarları tam sayı olan kaç tane üçgen çizilir gibi. Ondan sonra ne bileyim işte yardımcı elemanı sözlerle ifade edip onun ne olduğunu anlama ya da e, geometride şeyi çok seviyorlar arkadaşlar. Bir şekli yazıyla anlatıyorlar. Size o şekli anlattığı şeyi çizmenizi istiyorlar. Bu çünkü yurt dışındaki e, ulusal sınavlarda da çok sorulmaya başladı son beş yılda. Onun için bir e, soruda size eskiden mesela sorunun şekli çizilirdi. Şimdi yazıyla anlatıyorlar, o soruyu çiziyorsunuz. Adamın ne dediğini anlamaya çalışıyorsunuz. Ya da katlamayla işte bir kağıdı katlıya katlıya bir istedikleri şekli oluşturmaya çalışıyorlar. Öyle sorular daha güzel. Öyle bir tane soru da olabilir. Üçgen çizimi ve yardımcı elemanlarla ilgili yardımcı eleman ikisinden birini soracak. Bir tane soru buradan gelecek. Yardımcı eleman. Ee, şey işte en çok şeyi seviyorlar. İşte işte caddeler veriyor, sokaklar veriyor. Oradan bir üçgen yapıyor. Ondan sonra diyor ki bu caddenin uzunluğu en az kaç olabilir diyor. Mesela işte üçgen çiziminde birisi beş, birisi sekiz ise bu kenarın uzunluğun alabileceği değerlerden en büyük en küçüğü yapıyoruz ya. Bunu adam hikaye yapıyor. Buraya bir cadde yapıyor beş kilometre, buraya sekiz kilometre diyor mesela. Şu caddenin üçgen olabilmesi için caddenin e, uzunluğu kilometre cinsinden ne kadar diyor. Yeni nesil soru oluyor. Halbuki çok basit bir soru.
Ama ben dediğim gibi şeyi daha çok seviyorum. Kenarları tam sayı olan ve toplamları mesela altı olan kaç tane üçgen çizilir? Kenarları tam sayı olan ve kenarları tam sayıysa toplamı altı ise her biri iki, iki, iki olan bir tane üçgen çizilir. Mesela bunun gibi. Ee, kanalımızda efsane bilgi diye bu konuyla ilgili bir videom var zaten. Onu seyrederseniz bununla ilgili gelebilecek bütün soruyu yapabilirsiniz. Geldik on iki numaralı soruya. on ikide şey var. E, eşitsizlik sorusu var. Eşitsizlik kesinlikle bir tane soru gelecek. Eşitsizlik problem şeklinde gelebiliyor arkadaşlar. Yani işte e, çok güzel kurgular yapıyorlar. Çok soru gördünüz denemelerde. E, eşitsizlik problemi, işte bir mağazada alışveriş yapıyorsun. İşte alabileceğin en pahalı ürün o şu, en ucuz ürün bu. İşte üç ürün alacağım, en çok kaç para harcayabilirim gibi eşitsizlik e, ifadesi eden soru üretilebilir. Eşitsizliklerden bir soru kesin gelecek. on üç numaraya geldim. E, orada e, doğru denklemleriyle ilgili bir soru. Doğru denklemleri. Biliyorsunuz doğru denklemleri konusu önemli bir kazanım sekizde. İşte e, birinin birinin cinsinden y eşittir iki x artı beş gibi bir doğru denklemi var ya, işte bu, bunlarla ilgili sorular. Ya da grafik çiziyor böyle, işte bu grafiğin okunması ile ilgili bir soru soruyor. Mesela şöyle söyleyeyim. Mesela bu beşten başladı. Buraya da yazdı ki mesela burasına dedi ki iki dedi. Ve burayı sana verdi mesela. Dedi ki buraya dokuz dedi. Bunun denklemini yazıyoruz ya örneğin. Şimdi ben size şunu söyleyeyim. Bak y eşittir mx artı n gibi bir şey var. Şu n sayısı her zaman bunun çıkış sayısıdır. Nereden başlamış? beşten mi? O zaman buraya beş yazdım. Y eşittir mx artı beş doğrusu mesela. Sonra buradaki m de slope yani eğim. Eğimi de buradan buluyorduk biliyorsun. Şuranın uzunluğu şuradan iki. Buranın farkı da dokuz eksi beşten dört. Eğim neydi? Dikey bölü yatay. Buradan iki. Demek ki eğim ikiymiş. O ikiyi de buraya yazıyorsun. Y eşittir iki x artı beş. Mesela bu doğruyu çat diye çiziyorsun. Mesela bunu yapabilmeyi bilmen lazım ki bu tarz soruları çözebilesin. İşte bu doğru denklemleriyle ilgili bir soru muhakkak gelecek. Bir soru buradan gelecek. Bunun problemini sorar. Denklemini yazmayı sorar. Okumayı sorar. Öyle bir soru sorar. on dört. Arkadaşlar bir tane problem sorusu soruyorlar. Bu problem denklem yazma sorusudur. Yazma ve çözme. Denklem yazma ve çözme sorusu. Bir soru kesin buradan gelir. Bunu istediği gibi uydurabilir. Bu problem sayesinde yüzdeler yediden yüzdeyi sorgulayabilir. Yüzdeyi mesela son yıllarda çok kullanıyorlar. Sorgulayabilir. Başka şeylere de oran orantıyı sorgulayabilir. Problemle her şeyi sorgulayabilir. Yani bir problem içeren bir soru. Bakın problemler bir aslında üstü de köklü de de problem üretebilir. EBOB EKOK'ta da problem üretebilir ama kendine has bir problem sorusu yazıp orada denklem çözümü sizden isteyebilir. Çünkü denklem çözümü de bir kazanım. Bir tane benzerlik sorusu olacak.
Benzerlikler genelde son yıllarda basit geliyor. Benzerlik sorusu, üçgen benzerliği, dörtgen benzerliği ile ilgili bir soru benzerlikten geliyor. on altı bir soru eğimden gelecek. Eğim içeren, eğim bilgisi içeren soru gelecek bir tane. Bir soru eğim sorusu. Bu eğim sorusunu aslında Pisagor'la birlikte, doğruyla birlikte de sorabilirler. Eğim sorusu bir tane gelmesi lazım. Belki Pisagor'u hiç konu olarak sormayabilir. Pisagor'u her sorunun içine koyabilir. Eğimle birlikte de sorabilir. Ayrı ayrı birer tane soru da üretebilir. on yedi. Bir tane dönüşüm geometrisi. Dönüşüm geometrisi şudur arkadaşlar. Geometrisi. Yani bu süsleme, koordinat düzlemi üzerinde noktalarla ilgili şeyler, e, öteleme, yansıma. İşte bu dönüşümden de bir soru geliyor. Yani dönüşümü genelde çözebiliyorsunuz. on yedi numara bir soru dönüşüm olacak. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bir soru katı cisimlerden. Arkadaşlar şimdi size bir özel bir şey söyleyeceğim. Bakın ayın altısında sınav olacağı zaman e, bu programın tamamını bitirmeyen e, bir sürü okul oluyor. Yani matematik konuların hepsini bitiremedikleri için matematiğin katı cisim konusundan sorular daha az geliyor arkadaşlar. Son yıllarda bunu çok fark ediyoruz. Yani zaten geçen sene birinci dönemden sormuşlardı L G S'yi. Yani katı cisim genelde e, bir soru, yani bir soru soruluyor. Çok fazla soru sorulmuyor. Çünkü yani aslında burada çok önemli koni var. Ondan sonra küpler var. Bir sürü, yani iki soru üretebilecek, iki üç soru üretebilecek bir yer ama e, sınavın tarihi okulun bitmesinden erken olduğu için e, matematik konularını bitirmeyen e, Anadolu'da bir sürü okul oluyor. Ondan dolayı katı cisimlerin işte hani sonları zaten e, yıllık programa göre de plana göre de katı cismin bazı konuları, yani arka bu konunun sonu anlatılamayabilecek. Onun için buradan daha çok prizmalar falan şeklinde bir tane soru gelebilir. Yani çok az soru gelir. Yani en fazla bir tane gelir. on sekiz soru oldu. Şimdi diyeceksiniz yirmi soru var hocam. Siz on sekizde kaldınız. Neden böyle oldu? Onu şöyle söyleyeyim. Bakın. Bir soru arkadaşlar yönerge sorusu geliyor. Yönerge sorusu. Yönerge sorusu çok popüler artık. Muhakkak muhakkak bir soru gelmeye başladı. Hocam nedir bu yönerge sorusu? Şudur. Sana bir hikaye yapıyor. Diyor ki işte bir şifreleme metodu yaptım diyor. Şöyle yaptım, böyle yaptım, şöyle yaptım, bu sayıyı buldum, bunu yaptım, bunu yaptım diyor. Böyle çıktı diyor. Bir tane de örnek gösteriyor. Sonra diyor ki sana böyle bir sayı versem sen aynı şeyleri yaparsan ne çıkar diyor. Bu arkadaşlar yetenek sorusudur. Yani ben sana bir şey anlattığım zaman, bir hikaye uydurduğumda, bir yol çizdiğimde, yönerge yaptığımda sen o yönergeyi kullanabiliyor musun? Nu sorgulayan sorular. Yönerge sorusu son yıllarda çok var. Onun için yönerge sorusu muhakkak gelecek.
Yani bir kurgu yapacaklar size. İşte ne bileyim simetrik sayı, işte lasa sayısı gibi böyle bilmem ne sayısı diye bir şey söylüyor. Genelde bu bilimsel olarak sayılar teorisinden alınan bir sayı da olabiliyor ya da matematik hocasının uydurduğu bir sistem de olabiliyor. O onu ona göre siz de okuduğunuzu anlayabiliyor musunuz ve size bir yönerge verildiğinde o yönergeyi yerine getirebiliyor musunuzu sorgulayan soru. on dokuz numaralı soru o. yirmi numarada da arkadaşlar e, can alıcı bir şey yapacak. Yani bu konuların birkaç tanesini, yani ille yirmiye koymayacak bunu. On, onda da bu, bu soru onuncu soru sorunun en son soru anlamına gelmiyor. Ama bir tane soruda birden çok konuyu bir arada bulunduran bir soru soruyorlar. Çok seviyorlar bunu. Olasılıkta da bunu çok yapıyorlar. Hani bazen üstü köklülerde de iki konu birden bir arada görebiliyoruz ama böyle her sınavda bir tane size yani birkaç konuyu birlikte sorabildikleri bir soru soruyorlar. O da ayırıcı soru olabiliyor. Onun için mesela hani hem denklem hem problem hem yok efendim eşitsizlik barındıran ya da üslü sayıyla birlikte e, EBOB EKOK'u birleş, birleştiren böyle bir tane de şey, biz buna mantık sorusu, mantık muhakeme sorusu da diyebiliriz. Mantık muhakeme sorusu da olabilir. Böyle bir tane soru soruyorlar. Mantık muhakeme gibi ya da iki üç konuyu iki üç konu iki konu iç içe iki üç konu iç içe soru oluyor. İçe soru oluyor. Bu soruyla da yirmi soruyu bitirebiliriz. Şimdi arkadaşlar size kısaca bir şey daha söyleyeyim. Sınav yapılırken arkadaşlar yirmi soru soruluyorsa mesela üç dört tane çok kolay soru sorulur. Çok kolay. Bazen bu çok kolayı e, bir tane yapıp, yani bu çok kolay soru ya da mesela şöyle çok kolay, kolay, ondan sonra normal, e, ondan sonra zor, çok zor şeklinde stage'ler var. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi sınavı zorlaştırmak istiyorsan, yani seçici sınav yapmak istiyorsan burada çok zora bir tane çok zor soru koyarsın. Hani işte derece yapacak çocukları yakalamak için. Zordan da işte iki tane koyarsın, iki soru koyarsın. Yani iki tane de zor koyarsın. Ama çalışıp da emek harcayan çocukları kurtarmak için geriye kalan on yedi soruyu ona göre sorarsın. Ya da on sekiz soruyu ona göre sorarsın. Çocuklar e, amaçlarına ulaşsınlar diye. Normal soru genelde çok fazla olur. on soru normal soru olur. Yani normal soru ne demektir? Konuyu biliyorum, çalışıyorum, çok yaptım ve bir şekilde buna benzer soru gördüm. Yani on sorunun normal olacağını, yani çalışan, belli sayıda soru çözen çocuğun çözebileceği soru.
Şimdi şey var. Hani ben bu çok kolayı dedim ya, bak üç dört soru kolay soru olacak. Belki bir tane bir tane çok kolay soru olacak diye düşünebiliriz. Bu şekilde bunu şey yapıyor. Çünkü neden? Bakın böyle yapmazsak, şimdi mesela matematikten çok uzak bir çocuğun matematikten bir net yapmasını arzu ediyoruz mesela. Çünkü orada bir iki net yaptığı zaman ben o çocuğu meslek lisesinde bir ne bileyim torna tesviye bölümüne sokabileceğim. Orada da onu ayıracağım mesela belki. Çünkü hepsini böyle öldürücü soru yaparsam, hiç soru yapamazsa matematikten o çocuklara yazık olur. Bazı çocuklar hakikaten matematiğe çok uzaklar mesela. Onlar iki üç tane şu sorularla oynayıp geçecekler. Yani onları da düşünmeniz lazım. Ona göre bir yani sınavın soru dağılımı böyle bir şey yok. Bazen matematiği kolay yapmak istiyor. O zaman bu çok zor soruları falan kaldırıyor adam. Hep yukarı doğru veriyor bütün şeyi. O zaman o sene matematik sorusu rahat olmuş oluyor. Ama ben size bir şey söyleyeyim. Soruları zor yaptıran, kolay yaptıran aslında sizin duygu yönetiminiz. Her zaman söylüyorum. Eğer kendinize sınav esnasında ben yaparım, işte ben işte iyiyim falan diye o gazlarla yaptığınız zaman daha iyi netler çıkartacaksınızdır. Arkadaşlar e, hepinize sınavda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.